İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa otuz S D R Dikey Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. S D R Dikey Yayınları sayfa otuz aşağıda verilen ifadelere uygun olarak okulun etrafında bulunan yapıları noktalı yerlere yazınız. Okulun karşısında cami vardır. Okulun arkasında park vardır. Okulun sağında banka vardır. Caminin sağında market vardır. Caminin solunda eczane vardır. Eczanenin arkasında sahil sitesi vardır. Parkın her iki yanında apartman vardır. Cevap. İkinci Sınıf S D R Dikey Yayıncılık Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa otuz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.